Süleyman Demirel Üniversitesi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı mezuniyet töreninin ikinci günü kortej düzeninin oluşturulması ve kahkaha yogası etkinliğiyle hızlı bir şekilde başladı. Tören müzik eşliğinde kortej yürüyüşüyle devam ederken aileler ve öğrenciler on dokuz Mayıs amfisini doldurdu.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde dün başlayan mezuniyet coşkusu bugün de aynı hızıyla devam etti. Mezun olan öğrenciler, aileleri ve Süleyman Demirel Üniversitesi'nin kıymetli hocalarıyla birlikte renkli bir organizasyon gerçekleşti.
Protokol ve dereceye giren öğrencilerin konuşmalarıyla duygusal bir şekilde devam eden törende dereceye giren öğrenciler için ödül töreni düzenlendi. Mezuniyet andının okunmasının ardından öğrenciler tarifi mümkün olmayan yoğun duygular yaşarken kepler gökyüzüyle buluştu.
İnanılmaz heyecanlıyız yine. E, bu sefer ağırlıklı olarak e, sağlıkla alakalı birimlerimiz burada. E, ikiye bölmüştük. E, bugün üç bin beş yüz on sekiz öğrencimizi yolcu ediyoruz. E, en az onlar kadar bizler de heyecanlıyız. İnşallah vatanına, milletine hayırlı birer mezun gönderiyoruz.
Kısa bir dönemde üniversitemizde öğretim e, görevlisi olmaktan son derece onur ve mutluluk duyduğum e, bir çatı altındayım. E, bu çatı altındaki genç kardeşlerimizin bugün mezuniyetine ortak olmak benim için de gerçekten son derece heyecan verici. E, ülkemizin, milletimizin geleceği, geleceğimizin liderleri, bugünkü yaşantımızın çözüm ortağı olan bu genç arkadaşlarımızın e, yeni bir hayata başlangıçlarının ilk günü bence. E, dolayısıyla bu bağlamda onlarla bu heyecanı, bu mutluluğu paylaşmak, bu ortamda olmak e, şahsım ve temsil etmiş olduğum Isparta Belediyesi adına büyük bir onur.
Keyifli ve bir o kadar da duygusal geçen mezuniyet töreni sekiz beş grubunun hareketli konseriyle sona erdi.